B Y D'nin en önemli farkı da kendi D N A'sında yer alan teknoloji ve inovasyonu müşteriye, tüketiciye ulaştıracak şekilde vücut bulmuş haliyle onlarla buluşturduğu iki modelini bugün burada, e, birlikte deneyimleyeceğiz. yüz yirmi bin Ar-Ge mühendisi çalışıyor. Rakamlar hakikaten söylerken kolay ama ulaşması çok kolay değil. Bugüne kadar yirmi beş milyar euronun üzerinde Ar-Ge yatırımı yapmış B Y D. E, bu sayede burada göreceğiniz şov ve ürünler aslında tüketicilere ulaşıyor. Toplam elli bine yakın patent başvurusu var. Hani bu rakam da belki böyle hızlı söyleniyor ama bunu güne vurduğunuz zaman daha kolay, e, anlaşılıyor. Her gün yepyeni kırk tane patent başvurusu yapıyor. Yani bu kırk tane başvuruyu yapana kadar kaç çalışma yaptığını da düşünürseniz zaten hani bu paraların çok da boşa harcanmadığını ve markanın D N A'sında, e, bulunduğunu çok kolaylıkla söyleyebiliriz. Ağustos, Ocak, e, Ocak, Ağustos, e, rakamlarına baktığınız zaman da en çok tercih edilen, e, plug-in hibrit otomobil zaten pazarında açık ara lideri, yaklaşık yüzde altmışını bu pazarın, e, B Y D ve Seal U oluşturuyor. Ben hep paylaşıyorum. E, burada çok büyük bir potansiyel var. Diğer markalarda plug-in hibrit modellerini getirdikçe bu pazar çok daha fazla büyüyecek. Bugün olduğu noktadan da çok daha, e, farklı bir yere gelecek. Evet, ayrıca içten yanmalı motorları da dahil ettiğiniz zaman tüm S U V segmenti içinde de, e, Seal U ikinci en çok tercih edilen Türkiye pazarında, e, model.
Evet, bugüne kadar çok hızlı bir pazara girişimiz oldu biliyorsunuz. Bugün itibariyle yedi farklı modelimizle e, Türk tüketicileriyle buluşuyoruz bayilerimizde. E, bir tane de aslında şu anda burada üstü kapalı gibi gözüken ama bütün artık pazarın ve Avrupa'nın deneyimlediği, bizim de yıl içinde e, mutlaka e, lansmanını yapacağımız e, Sea-Line yedi modelimiz var. Onunla birlikte ürün gamımız daha da e, genişlemiş durumda. Evet, burada e, devam etmeden aslında teşekkür edecek o kadar çok insan var ki gerçekten gün iyi şeyler yapmak için çalışıyoruz. Ama bir başka önemli konu var ki hakikaten B Y D
Şener bir alkışlarla yeniden karşılayalım. <laughs>
aslında daha önce Avrupa'da birkaç e, ülkede sergilendi ama Avrupa'da e, böylesi bir şov ilk kez Avrupa'da, e, Türkiye'de yapılıyor. E, biz aslında önemli bir fırsatı e, değerlendirdik diye düşünebilirim. TEKNOFEST fuarı var biliyorsunuz on yedi yirmi bir Eylül tarihlerinde. Bu fuar Türkiye'nin en önemli teknoloji fuarı. B Y D de o fuarda olacak. Ancak orada bu yüzme fonksiyonunu e, gösteremeyeceğimiz için siz değerli basın mensupları kanalıyla Türk tüketicilerine ulaştırmak istedik. Ama bu iki e, özel e, modeli e, Teknofest'te görecekler. Onun için mutlaka Teknofest'te bekliyoruz. Zaten orası Türkiye'nin en önemli fuarı. Birçok Hani önemli üretici ve teknoloji e, üreten e, markalar orada olacak. Evet. Biz de orada olacağız. E, dolayısıyla bunun için bu e, şov için buradayız. Burası çok özel bir yer. Kemerburgaz'da, İstanbul'da bir gölet, doğal. Burada yap, gördüğünüz her şey doğal dengeyi hiç bozmadan yapıldı. Ve işte şovda gördüğünüz e, U sekiz modeli gölete girdi, yüzdü ve e, sağ salim e, çıktı. E, bugün burada gördüğünüz e, bütün e, özelliklerini orada müşterilerimiz deneyimleme şansına sahip olacaklar. Yani kendileri deneyimlemeyecek ama gö- yani görme şansına sahip olacaklar. Dolayısıyla bunu da e, bu kadar geniş bir e, kitleye ulaştırma anlamında Teknofest'te çok önemli bir e, yer olacak. Herkesi bekliyoruz fuara. Hem teknolojik özelliklerin sevilmesi hem karbon salınımının sıfır karbona ulaşmak için önemli bir adım olduğu için sürekli yayılıyor. Şarj edilebilir hibritten bahsettiniz. B Y D dünyadaki ilk şarj edilebilir hibrit üretimini yapan, yapan firma, üreten firma. İlk içten yanmalı motoru üretimini durduran da dünyadaki ilk firma. Dolayısıyla bu anlamda baktığınız zaman e, Türkiye'de açık ara lideri, yani on aracın e, modelin, e, P H E V modelin altısı B Y D modeli. E, ve bunu tek bir modelle yapıyor. Yani C L U modelimizle. Dolayısıyla bu elektrik teknolojisine de geçişte bir geçiş teknolojisi gibi olduğu için çok tercih ediliyor. Plug-in hibrit pazarı da yüzde beş pay alıyor binek otomobil pazarından. otuz bin adet satıldı şu ana kadar. Bu da rakip markaların yeni girişleriyle birlikte daha da artacak Türkiye pazarında. Bunun hep altını çiziyorum ben.
Olduğu yerde zıplayabiliyor.
İstanbul'da enfes bir yerdeyiz ve bugün burada B Y D'nin